Saçlarımızın sadece dış görünüşümüz için değil, yaşamımız için de hayati bir öneme sahip olduğunu biliyor musunuz? Nasıl yani? Şu küçücük saç teli hayatımızı mı koruyor diyebilirsiniz. Hadi gelin anlatayım. Kullandığımız telefonlar, kablosuz cihazlar, modemler ve bunun gibi diğer teknolojik cihazlar. Bunların hepsi ciddi oranda elektromanyetik dalga yayıyor arkadaşlar. Ve saçlarımız da birer paratoner görevi gördüğü için ne oluyor? Bu zararlı elektromanyetik dalgalar saçlarımız aracılığıyla vücudumuza giriş yapıyor. Ve bilin bakalım ilk olarak hangi sisteme zarar veriyor? Uykumuzdan sorumlu olan melatonin sistemimize zarar veriyor. Ve uyku bozukluklarıyla birlikte asrımızın en büyük hastalıkları, ruhsal hastalıklar, depresyon, anksiyete, odak bozukluğu gibi biz birçok rahatsızlığa maalesef ki maruz kalıyoruz. Ayrıca saçlarımız dışsal enerjiye en açık merkezi noktadır ve dışarıdan gelen o zararlı frekanslara, zararlı bakışlara, yani biz buna halk dilinde nazar diyoruz, bu bölgeyi ciddi oranda etkiliyor. Hatta bununla ilgili Journal of Conscience'da yayınlanan bir araştırmada nazar etmenin kişinin sinir sistemini ciddi oranda etkilediği ve hem fiziki hem de psikolojik olarak çok ciddi sorunlara yol açtığını görüyoruz. Bu noktada hanım kardeşler için biraz üzücü bir haberim var. Çünkü Journal of Scientific'te yayınlanan bir araştırmaya baktığımızda kadınların saçları dışarıdan daha dikkat çekici bir halde olduğu için dışsal enerjilere daha açık, yani kötü enerjilere, elektromanyetik dalgalara daha fazla maruz kaldığını bizlere söylüyor. Peki kardeşim, bütün bunlardan nasıl kurtulacağız diye sorabilirsiniz. Bu noktada da uzmanlar kafamızdaki o 5 tane enerji noktanın kapanması gerektiğini bizlere söylüyor. Kısaca özetlemek gerekirse altın satan, mücevher satan bir dükkan hayal edelim. İlk girdiğinizde vitrin kısmında en değerli mücevherlerin, en değerli altınların olduğunu gördünüz mü? Tabii ki de hayır. Bunları nerede saklarlar? Bunları çelik kasada saklarlar. Neden? Çünkü en değerli şeyler insanların hemen nazar edeceği, hemen bakacağı yerde tutulmaz. İşte aynen öyle de. Cenab-ı Hak kadını o kadar değerli, o kadar güzel yaratmış ki onu, ruhunu, kalbini zararlı bakışlardan, zararlı şeylerden, zararlı enerjilerden korumak adına ona örtünmesini emretmiştir. Şimdi soruyorum size, böyle merhametli bir yaratıcıya aşık olmamak ve onu dinlememek mümkün müdür? Bence bunu bir vicdanınıza sorun derim.